Sizin hiç böyle çok dibe vurduğunuz bir zaman oldu mu? Benim çok oldu hayatımda. İlk hatırlıyorum, gençlik çağlarımda 17 yaşlarımdaydım ve metal müzik dinliyordum, rock müzik dinliyordum. O zamanlar Metallica, ki dünyanın en büyük gruplarından bir tanesi, Türkiye'ye gelmişti. Gelecekti daha doğrusu ve ben de annemden izin almak için onun yanına gittiğimde annemin ne yapacaksın konsere gidip o stadyumda alkol mü alacaksın, uyuşturucu mu kullanacak, o insanların arasında ne yapacaksın? Anne dedim, benim o insanlarla bir alakam yok. Ben Metallica'yı görmek istiyorum. Hayır dedi, gidemezsin. Şu anda iyi anlıyorum annemin neden böyle yaptığını. Ama o zamanki aklımla hani kendini var etmeye çalışan, kendini göstermeye çalışan o karakterimle kendimi çok yalnız hissettim. Reddedilmiş hissettim kendimi. O kadar kendimi kötü hissettim ki günlerce onlarla konuşmadım ve kaçtım. Belki çok asi bir çocuktu diyeceksiniz. Gerçekten öyleydim. Kaçtım evden. Çünkü karakterimle oynandığını düşündüm. Kendimi ifade edemediğimi düşündüm. İfade ettiğim zaman onaylanmadığımı düşündüm ve evden kaçtım. Sevilmediğimi düşündüm açıkçası. Çünkü benim sevdiğim bir şeyi onlar onaylamıyorlardı. O yüzden Bodrum'a gittim. Kuşadası'na gittim. Cebime verilen harçlık bir parayla. Oralarda barınmaya çalıştım ama olmadı tabii ki. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Tecrübesiz bir insanım. 17 yaşındayım. Tutunamadım. Zaten içine kapanık birisiydim. Birkaç hafta sonra tekrar eve dönmek zorunda kaldım ama gerçekten kendimi çok dibe vurmuş hissettiğim ilk an işte budur. Bir insanın ailesine bağımlı olma durumunun ne kadar acı bir şey olduğunu tahmin edebiliyor musunuz bilmiyorum. Odanız vardır ama kendinize ait bir oda değildir orası. Yani sana ait bir oda olarak verilmiş, tahsis edilmiş bir yerdir ailen tarafından. Ama orası aynı zamanda böyle bir özgürlüğünün kısıtlandığı bir hapishaneye dönüştüğü zaman, fikirlerinin kısıtlandığı bir yere dönüştüğü zaman, oradan çıkamadığın zaman, finansal özgürlüğünde olmadığı zaman gerçekten kendini kapana kısılmış gibi hissedersin. Oysa annem baban senin için o odayı vermişlerdir. Bu evi vermişlerdir. Bu eğitimi vermişlerdir sana. Elinden geleni yapmışlardır. Şimdiki kafamla çok iyi anlıyorum. Ama o zamanlar özgürlüğünü ve dışa vurumunu göstermek isteyen bir çocuk için o odanın dışına çıkamamış olmam beni daha da çok içine kapanık bir hale getirdi. Kanadı olmayan bir kuş gibi hissediyordum kendimi. Uçmak istiyordum. Sonra üniversiteye gitmek bende böyle bir pırıltı yarattı. O pırıltı da aslında bir umut, ortaya bir umut koyduğumdan, bir hedef koyduğumdan değil. Sadece kıstırılmış hissediyordum ya kendimi evin içinde.
Oradan bir uzaklaşma isteğiydi. Yani uzaklaşınca sanki hayatım düzelecek mi bilmiyorum ama belki de düzelir diye bir umut. Ama nasıl düzelir? Hangi planı yapayım? Nereye gideyim? Belli değil. Sadece annemden babamdan uzak bir şehirde bir üniversiteye gitmek. Belki de yeni bir hayata başlamak gibiydi. Ama hayatı hiç tanımıyordum ki. Annemler İstanbul'da kaldı, ben İzmir'de. Eve çıktım arkadaşımla birlikte. Bir bekar eviydi. Bir süre sonra o ev o kadar pis bir hale geldi ki ben hayatımda ilk defa toz gördüm. Çünkü her zaman tozları evde annem alırdı. Hayatımda ilk defa tahta kurusu gördüm. Bitlendim. Gerçekten yani annem o kadar üzerimize titizlenmiş, o kadar titizlenmiş ki buradan gerçekten eğer beni bir anne dinliyorsa bugün, lütfen çocuğunuzun üzerine bu kadar fazla titizlenmeyin. Bu kadar temizlik düşkünü olmayın. Bu kadar işte yemeğini yapayım, önüne koyayım. Her zaman bunları yapmayın. Çünkü ben kendim yaşadım. Üniversitede ilk defa toz gördüğüm zaman şaşırdım. Ne yapacağımı bilemedim. Çünkü annem bize öğretmemiş. Yemek nasıl yapılır bilmiyorsun. Temizlik nasıl yapılır bilmiyorsun. Para nasıl kazanılır bilmiyorsun. Çocuklarınızı biraz zorlayın böyle. Açlıkla zorlayın. Temizlikle, pislikle zorlayın. Yani her şeyi önüne koymayın lütfen. Bakın benim başıma geldi bunlar. Bekar evine çıktım arkadaşım. Zaman içerisinde değişik değişik garip garip insanları evin içinde getirmeye başladı. Burada çok fazla ayrıntıya girmek istemiyorum ama inanılmaz garip uyuşturucu partileri oldu. Seks partileri oldu. Ve o zamanlar insan nereye gideceğini bilmiyor. Yani aileler çocuklarını üniversiteye gönderiyorlar iyi bir eğitim alsın diye ama üniversite ortamı onlar için bir özgürlük kapısı olduğu için özellikle bizim gibi sorunlu insanlar o özgürlüğü tam olarak özümseyemiyorlar. Kendimi o kadar o özgürlüğün içinde heba etmeye başladım ki, çünkü o bir özgürlük değil. O bir asilik. Asilik ve özgürlük arasında fark var. Bugünkü halimle bunu biliyorum. Ama o zamanlar asiydim. Ve bizim gibi gençlerin kullanılmaya açık durumları vardı. Yani o zamanlar bu FETÖ dediğimiz yerlerde yurtlar vardı. Evler vardı daha doğrusu. Ve bizi çağırıyorlardı, gel bak. Böyle sorunlu gençleri onlar almaya çalışıyorlardı. Onlar eğitmeye çalışıyorlardı. Her türlü bu tip insanlara da pencere açmış oluyorsunuz, eğer çocuğunuzu kısıtlayarak yetiştirirseniz. Neyse, kendimi çok kısıtlanmış hissetmiştim ve üniversitedeki ilk yıllarımda böyle bocalama dönemi yaşadım. Ve sonuç olarak hiçbir ilişkim doğru dürüst gitmedi. Kızlarla olan ilişkilerim, 2-3 aylık ilişkilerim, bir günlük, bir gecelik ilişkilerim oluyordu.
Aynı eve çıktığım arkadaşımla çok büyük bir kavga neticesinde kanlı bıçaklı bir şekilde evden ayrılmak zorunda kaldım. Çünkü herhangi bir karakter, olumlu bir karakter geliştirmediğim için etrafımda çektiğim insanlar da bu olumsuz karakterden etkilenen, beslenen insanlar olacağı için bir türlü o pozitif insanlara ulaşamıyordum. Okul bitti, askere gittim. Askerlik benim için gerçekten bir dönüm noktası oldu. O kadar, o kadar dibe vurdum ki orada. Hani size dibe vuruş hikayesi anlatıyorum ya. Yaşamak istemiyordum. Orada olmak istemiyordum. Ağlıyordum. Her gece ağlıyordum. Ve benim babam asker. Ben babamdan hiçbir destek görmeden, destek istemeden daha doğrusu askere gelmiştim. O kadar zorluk çektim ki arkadaşlar. Yani komutan bize sürün diyor. Karın içinde, çamurun içinde. Süründürüyor bizi. Şu andaki halimle yine söylüyorum. Ne yapmak istediğini anlıyorum. Ama o zamanlar o asi genç, gerçekten her şeyi sorgulayan, hiçbir şeyi kabul etmeyen, insanlara güvenmeyen genç, kendine güvenmeyen, insanlara hiç güvenmeyen o genç maalesef ilk defa birinden yardım istedi. Babamdan. Aradım. Baba dedim, senden ilk defa yardım istiyorum. Ve babam, inanır mısınız? Koşarcasına otobüse atlamış, hemen geldi. Ve size komik bir anımı anlatayım. 140 kişiydik bölükte ve yüzbaşı komutandan gelen, yani babamın arkadaşı olan üst düzeyde generalden gelen telefonu gördüğü zaman telefonun yanında esas duruşa geçti. Komik bir anıdır. Ve daha sonra ben o bölükte bir numaralı adam oldum. Babamın yardımı sayesinde. Komutanlar benim üzerime titremeye başladılar. Sağ olsunlar. Ve hayatımda ilk defa yardım istemenin bereketini görmeye başladım. Ondan sonra hayatımda başka dibe vuruş hikayeleri de oldu. Ama yardım istemenin önemini anladığım için artık tam dibi vurana kadar beklemiyordum. Çünkü birilerinin bana yardım edebileceğini düşünüyordum ve yardım isteyebiliyordum artık. Askerden sonra bir dönem İstanbul'da çalıştım. Daha sonra yine ailemin yanında olmak istemedim, kaçmak istedim ve Kıbrıs'a, yurt dışına kaçtım ve Kıbrıs'ta çalışmaya başladım. Gene kaçtım diyorum çünkü ailemden ayrı olmak beni her zaman olduğu gibi özgür edecek gibi gelmişti ama yine öyle olmadı. Çünkü çok çekingendim. Bir masa başı işi buldum, bilgisayar başı işi buldum, montajcılık. 2 video önce anlatmıştım bunu, bu hikayeyi. Masa başı işinde, bilgisayar başı işinde otururken böyle kendi odamda, örümcek bağlamış odamda, televizyonun bir köşesinde, televizyon istasyonunun bir köşesinde böyle bana birileri her zaman görüntüler getirirdi. Ben onları kesip biçerdim, altına müzik koyardım. Montajcıydım, montaj yapıyordum, kurgu yapıyordum televizyonda.
Fazla insanlarla muhatap olmanızı gerektiren bir iş değil bu. Ama bir gün bir tane kadın geldi. Genç bir kız. 20'li yaşlar, 25'li yaşlarda falan. Anonslar çekmiş. 10-15 tane anons çekmiş. Orkun Bey bunları izler misiniz dedi. Ekrana taktım. Sayın seyirciler programımıza hoş geldiniz gibi şeyler söyleyecek ama doğru dürüst hiçbir şey söyleyememiş. Ekran yüzü değil. Ve bana sordu. Orkun Bey nasıl buldunuz? Berbat demem lazım. Yani senden bir şey olmaz demem lazımdı ama diyemedim. Ne dedim biliyor musunuz? Çok iyi olmuş ya. İyi çekmişsin. Çok iyi bir program olacak dedim. Yalan söyledim. Benim elimi bile sıkmadan peki dedi, oldu dedi. Aldı kasetleri, çıktı gitti. Ben onun arkasından baka kaldım. Ya dedim ben niye böyle davrandım? Niye böyle yaptım ki? Yani sırf mini etekli diye mi? Sırf güzel diye mi? Ruj, makyaj sürmüş. Bunlar yüzünden mi? Gerçekten acınası bir halde olduğumu o anda anladım. İşte bir dibe vuruşta orada yaşadım. Bu sefer gerçekten dibe vurmuştum. Çünkü neden ben bir erkek olarak karşı cinse karşı kendi isteklerimi ifade edememiştim? Gerçekleri ifade edememiştim. Hadi kendi isteğimi geçtim. Gerçek olan bir şey. Yani sen program yapamazsın. Kendini şu şekilde ilerletmen lazım. Şöyle cümle kurman lazım diye teknik olarak bilgi vereceğime dedim ki çok güzel olmuş. O anda anladım ki bende bir kıstırılmışlık bir şey var. Nereden geldiğini anlayamıyorum, bilemiyorum ama artık dedim bu son nokta kardeşim. Yani benim bu durumdan çıkmam lazım. Birinden yardım almam lazım. Ve internete girdim. Çekingenlik üzerine ders verebilecek, bana dersler verebilecek birini araştırmaya başladım ve birini buldum. Zagreb'te. Git Konuş Ölmezsin isimli kitabımda bu konu da var. Zagreb'te geçirdiğim 2 gün hayatımın en değiştirici, dönüştürücü günlerinden biriydi. Orada sokak alıştırmaları yaptık. O adam bana çok yardım etti. O adam bana açılmam konusunda inanılmaz yardım etti. Dedi ki bana, bak dedi şurada otobüs durağında kızları görüyor musun? Genç kızlar vardı. 18'li yaşlarda. Bir tanesi böyle kitaplarını almış, herhalde okuldan çıkmışlar. Tramvay bekliyordu Zagreb'te. Git dedi, ona dokun, böyle dokun, sana baksın, merhaba de ve ona şu şekeri ver. Şeker bayramındaki küçük şekerlerden var ya, öyle bir şeker. Verdi bana. Ben dedim ki bunu ona veremem. Ne diyecek sonra bana? Diyeceksin ki çok şeker gibi birisi olduğun için bunu sana vermek istiyorum. Dedim ki İngilizce biliyor mu? Çünkü biz hep o koçla İngilizce konuşuyorduk. Evet dedi, Zagreb'de çoğu insan çat pat da olsa İngilizce orta seviyede bilir. Tamam dedim, gideceğim. Ben gidiyorum, ayaklarım geri gidiyor. Yapamıyorum.
Koç beni arkadan bir itti. Tam kızın önüne düştüm böyle. Tam kızın önündeyim. Müthiş derecede kızardım. Elimde şeker. Bekliyorum böyle. Ağzımdan bir kelime çıkmıyor. Falan diye böyle beklerken bir baktım kız da kızardı. İşte o anda bak, koçtan aldığım o yardımın etkisiyle koç beni hayatın içine itti. Gerçek yardım işte böyledir. Koçlar sizi hayatın içine iterler. Ve hayatın içinde o kızın orada kızardığını gördüğüm anda bir biliş yaşadım. Dedim ki, aa, o da kızardı. Nasıl olur böyle bir şey? Tek kızaran ben değilim. Dünyadaki en büyük sorun demek ki benimki değil. Onların da sorunları var. Ve kıza o şekeri verdim. Sen bu şeker kadar güzel olduğu için verdim. Dedim ve geldim koçumun yanına. 5-10 metre ileride. Koç böyle çak dedi. Çaktım. O anda bir rahatlama hissi geldi. Bakın, yardım isteyince geliyor, görüyor musunuz? Ben o koçumdan yardım istedim ve bana yardım etti. Beni itekledi. Bazen iteklemek yardımın kendisidir. Ve şeyin seviyelerini arttırdı koç. Yani bundan sonraki derslerimizin seviyeleri artıyor dedi. Bir genç kızı daha gösterdi. Dedi ki ona git, içinden gelen bir şeyi söyle. Ne söyleyeyim ki dedim. Git dedi. Söyle. İçindeki hislere güven. Ve beni yine attı böyle. Ben gene lap diye kızın karşısındayım. Bakıyorum. Ya ben ne diyeceğim ki buna? O da benden bir şey bekliyor. O da bana bakıyor. Koçuma bakıyorum ben. Bu arada bir göz ucuyla da koçuma bakıyorum. Beni 2-3 metre ileriden izliyor. Devam et dedi, devam et. Beni böyle teşvik ediyor, yardım ediyor bana. Konuş diyor. Konuş, ağzını aç, ağzını aç, ağzını aç. Böyle yapıyor, ağzını aç. İlk aklıma gelen şöyle oldu. Bugün Zagreb'teki ilk günüm dedim. Durdum. Zagreb'teki ilk günüm kiliseler falan var. Oralara baktım. Oralara baktım. Kız beni dinliyor. Ben durdum böyle. Orada üstü kırmızı olan bir bina gördüm. Gezdim, tozdum falan. Ve ağzımdaki kelimeler gelmeye başladı. Gezdim, tozdum. Ama benim için kültürü görmek, Zagreb'i görmek, tarihi eserler değil. Bence insanlar birbiriyle iletişim kurduğu zaman kültürleri anlayabilirler. Ve ben seni Zagreb'teki bir genç kız olarak belki de Zagreb'li gençleri tanımak için falan böyle cümle kurmaya başladım.
Ve o yüzden senin yanına geldim, konuşmak için geldim. Bir anda kızın yüzü gülümsemeye başladı. Ben anlattıkça, kendimden ortaya bir şeyler kattıkça gülümsemeye başladı. Gerçekten koçuma minnettarım bu konuda. Beni itti, insanların arasına itti ve böyle böyle bana birçok sokak alıştırmaları verdi. Gittikçe zorluklar arttı. Bunu Git Konuş Ölmezsin isimli kitabımda hepsini okuyabilirsiniz. Zagreb'de 2 gün boyunca neler yaşadım. Bunun gibi onlarca değişik değişik ve gittikçe zorlukları artan, inanılmaz derecede arttı bu zorluklar. Ve insanın başaramayacağı şey yok. Ben onu gördüm orada. Ve arkadaşlar harika bir şekilde o koçumdan yardımlar aldım. Sağ olsun. Ben bu videoda neyi anlatmak istedim sizlere? Zor durumlara düştüğümüz zaman içimizden çıkması gereken mentalite şudur. Ben zor durumdayım ama bana elbet yardım edecek birileri vardır. Kendimi açmalıyım. Herkese değil tabii ki ama kesinlikle ve kesinlikle açmalıyım. Bir şekilde açmalıyım. Yani şu düşünceden kurtulmalıyım. Dünyanın en büyük sorunları bende. Kimse beni anlayamaz. Kime açayım ki? Benim sorunlarımı yaşadılar mı ki? Ahmet Kaya'nın öyle bir şarkısı var ya. Benim sorunlarımı anlatsam diyor, kim inanır diyor. Aynen onun gibi insan kendini kapanıyor ve diyorsun ki en büyük sorunlar bende, kimse anlamaz. Dünyanın en büyük acılarını ben çektiğim falan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Sizden önce mutlaka sizden bir tık daha üst seviyelere gelmiş birileri var. Mutlaka var. İnanın buna var. Ben de şu anda koçumla aynı seviyeye geldikten sonra diğer alttaki bundan 20 sene önceki Orkun'a baktığım zaman, o içimdeki çocuğa baktığım zaman ona yardım edebileceğimi görüyorum. Veya onun gibi insanlara. Bu kanalın tek sebebi budur. Açılmasının sebebi budur. Bu kanal bütün insanlara hitap etmiyor. Çünkü herkes çekingen değil. Ama çekingen olan, insanlarla konuşamayan, kızlarla, kadınlarla diyalog kuramayan, evlenemeyen, flört edemeyen, bu şeyleri yapamıyorsanız bir gün gelecek kendi istediğiniz seçimi de yapamayacaksınız. Oysa bir seçim yapma istiyorsanız hayatta o zaman seçim yapacak kadar cesaretiniz olacak. Ortaya koyacak, kendinizi ortaya koyacak cesaretiniz olacak. Konuşacak cesaretiniz olması lazım. İşte bu yüzden dışa dönüklük biraz önemlidir. Kabuğunuzdan çıkmak önemlidir. Yardım istemek çok önemlidir. Eğer diyorsanız ki yok Orkun kardeş, benim sorunlarım o kadar ağır ki sen beni anlayamazsın. Sen kimsin ki? Sen benim yaşadıklarımı yaşadın mı? Ben intihar edip kurtulacağım. Başka bir çözüm yolu yok. Ben gideceğim buralardan. Başka ülkelere kaç. Yani nereye kaçarsanız kaçın. Everest Dağı'nın tepesine çıkarsanız orada bir ayna bulun. Bakın bakalım kimi göreceksiniz.
Kendinizden kaçamazsınız. Volkan Konak ne diyor? Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde oy diyor. Bu şarkıyı kendinize mihenk taşı yapın. Herkesin bir derdi var bu dünyada. O yüzden kendinizi o kadar büyük görmeyin. Benim derdim çok büyük abi. Öyle bir şey yok. Ona inanmayın. Yardım isteyin. Yardım gelecek. Yardım gelecek. İçinizde bir cevher var. Dışarı çıkmaya can atan bir cevher var. O yüzden bu kadar sıkıntıdasınız. O cevher dışarı çıkmak istiyor. Ama siz diyorsunuz ki o cevheri kimse anlayamaz. En büyük sorun bende. Dışarı çıkmaya başlayın biraz ya. Çıkmaya başlayın. Konuşmaya başlayın. Yardım istemeye başlayın. Dışınıza çıkın, yoksa kendinizi patlatırsınız. Kendinizi içeride patlatırsınız yoksa. Bakın bir süre önce bir bombalama olayı olmuştu Boston'da. Boston Maratonu diye aratırsanız Google'da görürsünüz. Boston Maratonu'nda iki tane, bunlar Çeçen miydi? Tam olarak hatırlamıyorum. İki tane genç, bunlar kendilerini maratonun ortasında patlattılar. Sonradan ortaya çıktı ki bu gençler bir süredir, bu 10 senedir, 15 senedir Amerika'da kalıyorlar. Ama o kadar içine kapanıklar ki ve Amerikan halkı da o kadar onlara karşı kapalı ki o gençlerden birinin annesi ya da babası olacak dedi ki benim bu çocuğuma dedi bir Amerikalı dahi yaklaşmış olsa, onun içindeki sorunları sormuş olsa, bu çocuk birinden yardım istemiş olsa, dışarı çıkmış olsa bu bombayı patlatmazdı dedi. O bombayı patlatmazdı ama patlattı. Çünkü aslında bomba içinde patlıyor. Benimle birlikte başkalarını da patlatacağım. Ben patlıyorum çünkü. Kimse bana yardım etmiyor, edemez. Ben patlayacağım. Paylaşmak çok çok önemli. Yardım etmek çok çok önemli. Birbirimizle konuşmak çok çok önemli. Konuşmak, paylaşmak, iletişim kurmak. Bunlar o kadar önemli ki. Size buradan bir örnek daha vereyim. Bir kral demiş ki ülkenin birinde, ben demiş hizmetçilerime emir vereceğim ve bir çocuk bakım evine göndermiş onları. Demiş ki buradaki 10-15 tane çocuğa siz bakacaksınız ve onlarla asla konuşmayacaksınız. Diyalog kurmayacaksınız. Bir şeyi sorduğu zaman onlara yardım etmeyeceksin. Konuşmayacaksın. Sadece altını değiştir ve yemeğini ver ama konuşma. Konuşma. Çünkü demiş kral, bir süre sonra onlardan çıkacak olan dil, çünkü bizim dilimizi öğrenmeyecekler ama onlar konuşmak zorunda kalacak. İşte onların hangi dili konuşacağını merak ediyorum diye düşünmüş kral. O yüzden bu deneyi yapmış. Asla konuşmayın, onlar bir süre sonra kendi dillerini konuşacaklar doğal olarak diye bir teori yapmış ortaya. Yanlış bir teori. Böyle bir şey olamaz. Neden? Çünkü o çocukların hepsi ölmüş.
Bu bir deneydir. İsterseniz araştırabilirsiniz Google'da. Buradan şu sonuca varabiliriz. İnsanlar iletişim kurmadıkları zaman gerçekten ölümü seçiyorlar. Ölüyorlar. Vücutları ölüyor. Bedenleri ölüyor. Ruhları ölüyor. Yardım çok önemli. İnsanlara yardım. Yardım isteyin, konuşun, dertleşin. Yardım istemek, başkalarının yaptıkları, geçtikleri yollardan geçmek demektir. Çünkü bazı insanlar bizden önce oradan geçmişler. Bu yollardan geçip onları taklit etmenin, onlar gibi olmaya çalışmanın hiçbir zararı yok. Hatta size bir örnek vereyim. Ressamlar, sanatçılar, müzisyenler başka insanlardan yardım alırlar ilk etapta. Kendileri gibi olmadan önce, kendi yollarını bulmadan önce başka insanlardan yardım alırlar. Van Gogh'un belli bir döneme kadarki eserlerine baktığınız zaman hep birilerini taklit etmiştir. Ama bir noktada o taklit aşaması bittikten sonra kendi özgün eserlerini ortaya koymaya başlamıştır. Ama ilk etapta başkalarının o yardımını, o taklidini, onlar gibi olmayı, öykünmeyi yapmıştır. Bu hayatın kaçınılmaz bir kuralı. Bütün ressamlarda bu vardır. Bakarsanız ilk dönemlerinde başkalarının yardımını, başkalarının taklidini, başkaları gibi olmaya özen göstermiş ve onlardan yardım almışlardır. Onlardan ustalık almışlardır. Onların bir ustası vardır. Birinizin sizin ustası olması kötü bir şey değil. Yardım isteyin. Onlar gibi olmaya çalışın. İlk etapta taklit edin. Taklit etmek iyidir. Sıkıntı çektiğiniz konuda sizden daha iyi olduğunu bildiğiniz bir kişi varsa ondan yardım alın. Onun geçtiği yoldan geçin. Daha sonra ustanızın üstüne çıkabilirsiniz. Ama ilk başta mutlaka taklit etmek vardır. Bir çocuk ilk başta alfabeyi öğrenir. A, B, C, D, 1, 2, 3, 4. Bunları öğrenemezse kelimeleri kuramaz. Belli bir yere gelmek istiyorsanız hayatta önce kuralları öğrenmek zorundasınız ki daha sonra kendi yolunuzu kurduğunuz zaman o kuralları atıp kendi özgün stilinizi yaratabilmeniz için. Ama ilk etapta başkalarından yardım almanız gerekiyor. Eğer bu konularda, çekingenlik konusunda, dışa dönüklük konusunda yardıma ihtiyacınız varsa kitabımı mutlaka okuyun. Daha da fazla yardıma ihtiyacınız varsa lütfen benimle mesajlarla kontak kurabilirsiniz. Ve son olarak şunu söyleyeyim. İçinizdeki müziği açığa çıkarmanın zamanı geldi. İçinizdeki resmi yapmanın zamanı geldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenlikler dilerim.